Hadi bakalım. Kalkma zamanı geldi. Saat beş kırk beş mi kaç? Benim anahtar nerede ya? Anahtar burada. Bir tane blo- bloğumuz var. Saat altı buçukta. Şu anda biraz karanlık gözüküyor ama halledeceğiz. Dur bakalım. Ona şimdi gideceğim. Saat şu anda beş elli beş. Güneş daha doğmamış. Oh! Bu şekilde ben bir toparlayayım şu arabayı falan. Arkayı yapayım, ondan sonra yola çıkacağız. Amazon deposunda görüşürüz. Evet, Amazon deposuna geldik. Abimiz arabasını hazırlıyor. Güneş doğmak üzere. Orada yine şey yapan arkadaşlar var. Malzemelerini dolduran arkadaşlar var. Bir parti. Oh oh oh, kutulara bak, kutulara. Şimdi gel bakalım. Yani var yirmi dört yirmi beş paket varmış. Ha, bunda da bir şey var. Ufak bir şey var. Elimle indirebiliyorum. Bunda ne var? Bakalım bir. Kutular açılıyor. Bir iki paket koymuşlar. Bir de şuna bakalım. Aynen. Güzel, full kutu herhalde. Birkaç tane şey var. Tamam, bizim araba burada. İçine malzemeleri doldurduk. Şimdi şey yapacağız. E, su alacağız. Şurada var mı? Aynen var. Öyle iki tane, üç tane aldık. Bir bak. Bir tane cebimde kardeşim, bir tane de burada. He he he, beleş su. Abimiz hala dolduramadı ya. Abi doldur da gidelim hadi. Bunu şimdi içeri şuraya koyalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Evet sevgili arkadaşlar. Sesim hala kendine gelemedi. Ama önemli değil. Şimdi ilk paketimizi bırakacağız. Şöyle bıraktık. Havadaki bulutlara bak, ne kadar güzel ya. Haydi bakalım. Evet. iki yüz yirmi dört. Bugün hafta sonu olduğu için insanlar evlerinde tabii ki uyuyorlar. Diğer eve geldik. Yine saçma sapan bir rota çizmiş yani. İki tane paket uzakta vermiş mesela. Onları şu an yakınım. Biraz daha ilerlesem uzak olacağım. En iyisi şimdi geldim atayım dedim. yedi, yedi ve sekiz numaraya atacağız. Ondan sonra beş, altı, yediden devam edeceğiz. Hadi bakalım. Şuradan on üç numaraya vereceğiz.
Müşterinin siparişini teslim ettim orada. Şimdi müşteri dışarıya biraz eşya bırakmış. Onları göstereceğim sizlere. Bir de karton kutuda bedava diye üzerine yazmış. Bakın şöyle bir koltuk. Yani gideri var gibi aslında. Biraz kirli ama şöyle bir koltuk. Alt, bunlar da altları herhalde. Bir de şöyle açılır kapanır bir sandalye var. Sandalye güzelmiş aslında. Aa, bunu alalım mı ya? Bayağı kaliteli bir şey bu. Bunu alalım biz. Bunu alalım. Arabaya atalım, ofise atalım abi. Ofiste dursun. Yarın şey yaparız. Yarın diyorum. Bir ara e, pikniğe falan gidersek güzel olur. Ah. Ah, şuraya sığar bu. Ya, katlanır olmasaydı almazdım da. Katlanır olması bayağı hani önemli. Bakalım bir temiz mi? Gayet temiz bir koltuk. Şey sandalye. İşte evin olsa evine böyle dizersin yani. Bunun fiyatı kaç dolardı tahminen? Yorumlara yazın. Türkiye'de bunun fiyatı veya Amerika'da yaşayanlar varsa bunun fiyatı ne kadardır tahminen? Şunları da silelim. Bu şekilde hadi gidelim. Evet. Üçüncü paketi vermeye tekrar geldik. Döndük. Adamın evinin önünde Chevrolet S U V, G, G M C S U V, Nissan, Nissan Sedan, Dodge Caravan var arkadaş. Garajda da araba var mı? Bu neymiş abi? Adamlara bak. Böyle bayağı eğimli arazi. Bak, dağlık. Son paketi vermeye geldik böyle bir şey. Adamın Mustang'ine bak ya. Adam oraya koymuş. Güzel gözüküyor. Şimdi bunu vermeye gideceğiz. Şu yukarı doğru çıkacağız. Son sipariş. Bu siparişten toplamda seksen altı buçuk dolar kazanıyoruz. Güzel oldu. Şimdi gideriz kahvaltımızı yaparız Walmart'ta. Daha sonra gideriz park yapmaya başlarız. Ee, bu şekilde devam ederiz. Hadi bakalım. Şunu önce bırakalım. Herkese selamlar tekrardan. Şu anda bir sipariş aldık. Burası full dolu. İki tane müşterinin siparişi var. Yine burada da bir sipariş var. Toplamda ne kadar kazanacağız? elli dört dolar kazanacağız ve on yedi mil gideceğiz. Bence mükemmel bir order. Gidiş geliş otuz dört mil oluyor. Ki zaten otuz dört yani otuz dört mil yapmazsın. Başka bir Walmart var yakınlarda. Bunu atalım. Ondan sonra paramızı cukkalayalım. Tamam, şimdi ilk evimize geldik. Ev bu tarafta beş, beş numaralı suite. Onları eşyaları oraya taşıyalım. Ya, evet. Aa, açtı kapıyı otomatik. Ah, vay. İçeride. Bak bak tek elimle taşıyorum, görüyor musun? Bayağı ağır bu arada. Güçlüyüz ya, sıkıntı yok. beş numara. Selamlar, şimdi geldik. Şu tarafa vereceğiz müşteriye. Ben sizi koyacağım buraya. Tamamdır, gidebiliriz.
Yine tek elle taşıyoruz. Kapıya bloklama demiş müşteri. Kapının önüne koyma. Bazı andavallar koyuyor demek ki kapının önüne. Kapı şuradan açılıyor işte. Ona göre koyacağım. Sipariş vermeye geldik. Burada benim sabah aldığım koltuk da hala burada bak. Şey sandalye, koltuk değil de. Evet. Son bir tane bu kaldı. Bunu da götürdüğüm zaman bitiyor. Hadi bakalım. Ev güzelmiş bu arada, beğendim. Etraftaki bütün evler böyle zaten. Hatta şurada bir tane şerif duruyor. Şerifin evi de burada. Evet, bu siparişten toplamda elli dört dolar on bir sent kazandık. Allah bereket versin. Bugün ne kadarlık indirim verecek? altı sent. İyi hadi. üç otuz bir. Hala benzin geliyor. Tamamdır, benzinimiz doldu. Geçen yorumlarda bahsetmişsiniz abi, bu hortumdaki benzin içine attığın zaman yine para ödüyorsun diye. Bakın mesela burada otuz iki nokta elli dört dolar değil mi? Şimdi izleyelim. Gel lan buraya. Heh. otuz iki nokta elli dört unutmayın. Tekrar bakıyoruz. otuz iki nokta elli dört değişmemiş abi. O yüzden buradaki benzin parayı şeye kat. Az önce akıyordu ya mesela bak. Çok az akıyor şu an. Bunlar para. Benzin, ona para ödemiyoruz. Temiz. Tamamdır. on galon aldık. otuz iki dolar. Burada pahalıydı. Arkadaşlar şimdi doksan dolarlık bir sipariş aldık. Çayımla beraber. on yedi eve teslim edeceğim. Spark'tan aldık bu siparişi. Şimdi şeye gideceğiz. Sipariş alacağımız yere geçelim. Selam arkadaşlar. Arabayı şuraya bir yere bıraktım. Şimdi rüzgar geliyor şuradan. Burada biraz konuşayım da. İptal ettiler doksan dolarlık siparişi. Ben de tekrar açtım sistemi. otuz dört dolar altı millik bir alışveriş geldi. Bu alışverişi yapacağız. Şimdi gidiyorum, alışverişi yapalım. Ondan sonra arabaya dolduralım. Paramızı alalım abi. Hadi görüşürüz. Selam arkadaşlar. Az önce sepeti bırakırken şurada buldum bunu. Şuradaydı bu şekilde. Sıfır ürün abi. E, priz. Kaç? sekiz fitlik bir iki nokta dört metre priz. Bedava beleş. Kimse yok zaten etrafta soracak. Bunu şöyle atalım. Neyse iki tane bundan iki tane böyle iki parça ayırdım. Böyle bu şekilde. Toplam dokuz tane. Yine burada iki tane suyumuz. Bu kadar. Bu kadar malzeme arkadaşlar. otuz dört dolarlık sipariş bu kadar. Şimdi bunu teslim edeceğiz ve otuz dört dolar alacağız. Hayat ne kadar kolay ya. Bedava. Türkiye'de uğraşsan sekiz saatin gidiyor. Neyse hadi devam edelim. Bunu verelim.
Selamlar, bir sipariş daha aldık. Toplamda yirmi dolarlık bir sipariş Sam's Club'dan. Bunun alışverişini yapacağız. altı yedi altı item civarında. Evet, içerideyiz şu anda. Sam's Club'ın Sam's Club'ın içi bu şekilde arkadaşlar. Kocaman bir tavan var. Koca koca ürünler. Şimdi aldığım ürünleri göstereceğim sizlere. Cheetos aldık bir tane kocaman. Bak elim şu kadar. Şöyle yapayım da daha iyi anlayın ha. Bir normal moda çektim. Abi şunların boyutuna bakar mısın? Bununla herhalde iki öğün yersin bunu. Full karnını doyurursun. Bu şekilde. Bu da bu şekilde. Ondan sonra Mountain Dew aldık bir tane. Bundan aldık. Bu kadar. Şimdi bunları götüreceğiz checkout'a, ondan sonra arabaya yerleştireceğiz. Daha sonra müşteriye götüreceğiz. İşlem bu kadar. Hadi bakalım. Son bir tane şey kaldı. Çivi kaldı. Kapıya koyduğum. Arabaya bir şey yapmayın. Bak adamı hasta etmeyin ha. Geliyor. Tamamdır. Abi yirmi iki dolarlık sipariş aldım. İçeride yarım saat bekledim ya. Yani yarım saat değil de bir on beş dakika bekledim. Yani müş- tek müşteri çalışıyordu ele- elektronik bölümünde. Kilit lazım. Kapı, kapının kilidi. Orada bazı şeyleri güvenlik için kilitliyorlar arkadaşlar. Cam e, şey e, camlı bir dolap var. İçinden bu, bunu aldım. Bu nedir? Şimdi göstereceğim bunu size. Abi beş yüz dolarlık bir item. Herhalde şu ana kadar almış olduğum en pahalı item diyebilirim. Ufacık bir şey. Size şimdi merak ediyorsunuzdur. Göstereceğim, bekleyin. Evet, malzeme bu. Aa, Nintendo Switch demiş bu şekilde. Aa, bu şekilde bir oyun konsolu arkadaşlar. Nintendo. Pahalı mıdır? Mario Kart World demiş. Aa, bu şekilde bir malzeme, bu beş yüz dolar. dört yüz doksan dokuz dolar. Vergiyle beraber beş yüz otuz dolar falan vardır. Bunu şimdi teslim edeceğiz. Eve geldik. Açık mı? Açık. yedi numara. Aşağıda değildir herhalde. Şu orta kapıda olması lazım. Aa, okey. Aynen sekiz, beş, yedi. Selamlar, bir sipariş aldık. Bu siparişin fiyatı değişebilir çünkü bir tane müşterinin siparişini götüremiyor, götüremiyoruz stokta olmadığı için. Evet arkadaşlar, toplamda kırk bir dolar civarındaydı. Bir bloğumuz iptal, yani bir müşterinin siparişini bulamadığım için yirmi sekiz dolara düştü ama gelmiş olduğum mil iki nokta üç. Şimdi Walmart'a tekrar dönüyoruz.
Ben yemek yemeye geldim arkadaşlar. Şimdi yemeğimizi yiyelim, çalışmaya devam edeceğiz. Amazon bloğum vardı benim aslında bu saatlerde. Onu iptal ettim. Çünkü çok gereksiz geldi. üç buçuk saat yetmiş yedi dolar. Ben burada zaten Spark'ta aynı parayı yapabiliyorum ve aktifim yani. Bir, bir, bir yere bağlı değilim. Bir sipariş alıyorum, götürüyorum yani. O yüzden Amazon akşamları saçma geliyor. Eğer Spark'ta işler düşerse yine Amazon'a geçeriz. Şu anlık sabah Amazon, akşama kadar Spark devam ediyoruz. Hadi bakalım karnımızı doyuralım. Ben yemeğimi aldım. Yemeğim bu şekilde. Bunu gömeceğiz, sonra devam. Selamlar arkadaşlar. Şu anda Spark Driver'dan bir sipariş aldık. Onu göstereyim önce. Burada bir tane aynamız var. Önce geniş açı alalım. Burada bir parçamız var. Bu bir müşterinin, bu bir müşterinin. Şimdi biz ne kadar kazandık onu söyleyeceğim sizlere. Sabahtan akşama kadar çalıştık. Saat şu anda kaç? Saat yedi. Lan git sinek. iki yüz kırk yedi dolar şu anda bizim kazanmış olduğumuz bir tutar var. Şimdi yirmi dört dolarlık bir sipariş aldım. Bunu da eklediğimiz zaman iki yüz yetmiş bir dolar yapıyor arkadaşlar. iki yüz yetmiş bir dolar üç yüze tamamlayabilecek miyiz? Bakacağız. Saat yedi bunu veririz. sekiz geliriz. Bir sipariş de alabilirsek yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bir de sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu çok önemli. Benim editörüm sağ olsun, editlerimi yapan arkadaş güzel editler çıkarıyor. Şu anda izlemiş olduğunuz editleri yapan sevgili kardeşim. Onun da bir kanalı var. YouTube kanalı ve bin aboneye yaklaşık abonesi var. Kendisi müzikle uğraşıyor. İlginizi çeker mi bilmiyorum. İlgisini illa ki çeken olacaktır. Emre zaten bunu kendisi izleyecek ve kendi YouTube kanalını buralara bir yerlere koyar. Oradan gidip takip ederseniz hem beni mutlu etmiş olursunuz hem de Emre'yi mutlu etmiş olursunuz. Biz bir aileyiz. Birbirimize destek olmamız lazım. Sonra böyle bir dakikalık bir kendi müziğini koyabilirsen telifsiz bir şekilde arkadaşlar en azından senin nasıl bir müzik yaptığını görsünler. Şimdi siparişimizi vermeye gidelim. Hadi bakalım. İlk siparişimizi bırakmaya geldik. Kafamı vurup duruyorum şu bagajın kışı kapısını ya. Bunu şimdi kırmadan yukarı götüreceğiz. Böyle götürelim. yedi yüz on üç şuraya vereceğiz. Akşam oluyor yavaş yavaş. Güneş batıyor zaten. Bunu nasıl koyacağız şimdi biz? Kapı açılacak. Düşmez. Nice. Bu şekilde koyduk bakın. Ne güzel oldu lan böyle. Merhaba. Son siparişimizi bırakmaya gidiyoruz. altı yüz yirmi numaralı eve. Size şimdi bir arkadaş yorumlara yazmışlar. Abi tamam güzel iyi diyorsun. iki bin sekiz yüz dolar senin giderin nasıl olabilir diyor abimiz. Ona bir şey yapacağız. Açıklayacağız. Evet, selamlar tekrardan. on yedi dolarlık bir sipariş aldık. Umarım rüzgar rahatsız etmiyordur. iki, iki mil uzaklıkta bir müşteri. Ona teslim edeceğiz. Alışverişi yapalım. Alışverişten sonra görüşürüz.
Siparişlerimizi teslim edeceğiz şimdi. bin beş yüz dört. Zaten koydum. <clears throat> Buraya koydum bakın. Evet, güneş batıyor. Hatırlarsanız güneş doğmadan kalkmıştık. Şimdi güneş batıyor. Niye odaklamıyor? Ha. Bu bir bulutun arkasında neredeyse batacak. Şimdi ben size vermiş olduğum bir söz vardı. Benim ne kadar giderim var ve bu giderim e, kalem kalem nelerdir? Onu e, göstereceğim. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Oradan beni görüyorsunuz. Öncelikle beş yüz on sekiz dolar benim arabanın taksidi. Artı beş yüz dolar avukat masrafı artı bin on sekiz dolar oldu. otuz yedi dolar e, sigorta, araç sigortası artı yirmi beş dolar aylık Planet Fitness üyeliği artı yüz dolar telefon faturası. Başka yemek var. Yani on beş çarpı otuz yaptığımız zaman dört yüz elli dolar yapar. Unuttuk ya bir şeyi. Kaçtı en son? bin seksen miydi? Neyse en baştan yapalım dur. Aa, beş yüz on sekiz artı beş yüz artı otuz yedi artı ondan sonra yirmi beş artı dört yüz elli artı yemeği yazdık en son. Ee, dört yüz elli de editör masrafı artı benzin masrafı var. Aylık şöyle günde iki yüz mil yapsan yani yirmi dolardan altı yüz dolar. Yani beş yüz dolar benzine yazalım. Artı iki bin dört yüz seksen oldu. Başka neyimiz var? İşte çay masrafı var. Ona da yirmi dolar yazalım aylık. iki bin beş yüz dolar oldu. Ha, Chat G P T var yirmi dolar. Artı iki bin beş yüz yirmi. Ofis var arkadaşlar. iki yüz on iki dolar. Artı iki bin yedi yüz otuz iki oldu. Düşünüyorum biraz e, bana zaman tanıyın çünkü hepsi aklımda zaten. Ben bunları hep aklımdaydı. Kıyafet almıyorum zaten. E, yani geldiğimden beridir kıyafet almıyorum. Hep aynı kıyafetler. Bu şunlar hep e, Los Angeles'tan kalma. Telefon al- alabiliyorum iPhone on altı ama bilerek almıyorum. Ekstra masraf olacağı için. Ev masraf olmadığı için girmiyoruz. iki bin yedi yüz otuz iki. Başka ne olabilir, ne olabilir diye düşünüyorum da. Tamam, başka masrafımız yok. Bu kadar. Yani iki bin yedi yüz otuz iki dolar. Ben bunu iki bin sekiz yüzü tamamlayacağım. Çünkü ekstra ufak tefek ma- masraflar oluyor. İşte e, kabin filtresi aldık. Aracın antifriz suyunu değiştirdik. Şey, cam silecek suyunu. iki bin sekiz yüz dolar arkadaşlar. Benim kalem kalem yazdım. iki bin sekiz yüz dolar çıkarttım. Ee, yorumlarda soran arkadaşlar. Bir arkadaş sordu zaten de hani bunu da göstermiş olduk. Şimdi iki bin sekiz yüz dolar yani bana e, aylık, yani günlük iki bin iki yüz yaptığım zaman bana aylık altı bin T L geliyor. Eksi iki bin sekiz yüz dolar, üç bin iki yüz dolar benim şeyim var. E, karım var. Eğer her gün iki yüz dolar yaparsam, yapabilirsem.
üç bin iki yüz dolar. Eğer ben eve geçmiş olsaydım işte yedi yüz dolar, e, ev masrafı, elektrik, suyu falan bana kalacak eksi bin, iki bin iki yüz dolar kalacaktı. E, iki bin iki yüz dolar şimdi ben eve geçtiğim zaman arkadaşlar, eve geçtiğim zaman tam zamanlı çalışamayacağım. Sabah altı buçukta kalkacağım. Ondan sonra ulan bir eve gideyim, bir kendime kahve yapayım ya falan işte. Bir televizyon açayım bak, nefis. Bunlar zaten hani kendiliğinden olan bir şey. Senin elde, e, önüne geçemiyorsun bazen. Bazen oluyor. Bazen sabah kalkmak istemiyorsun. Ya vur yat kafa, kafayı öğlene kadar uyu diyorsun. Akşama kadar çalışmak istemiyorsun. Ya akşam oldu, güneş battı ya, ben şimdi dışarıda çalışamam. Ben eve gideyim falan diyorsun. E ne oluyor? Günlük iki yüz dolar yapamıyorsun. yüz elli dolar yapıyorsun veya ne kadar yapabilirsen. O yüzden arkadaşlar arabada kalmanın <laughs> faydaları diye. Neyse boş ver, arabada falan kalmayın siz abi. Arabada falan kalmayın. Ben kalırım. Önemli değil. Şimdi bir sipariş daha bekliyoruz. Şu anda iki yüz doksan dolardayız. Sadece on dolar lazım bana. on dolar aldığım zaman, e, sistemi bitireceğim. Ondan sonra bugünü kapatmış olacağız. Şu anda güneş battı. Ben de sipariş aldım. Hatta farlar yanmış otomatik. Burası bir sipariş. Şu yeşil koladan itibaren bir sipariş. Orada bir sipariş var. Yine burada bir sipariş var. Toplamda yirmi altı dolar alacağız bunları teslim ettiğimizde. üç eve teslim edeceğiz. Yani yüz on, e, iki, üç yüz dolar geçiyoruz. Bize on dolar, on dolar lazımdı. yirmi altı dolar aldık. Yani üç yüz on altı dolar olacak. Şimdiden söyleyeyim. Hani sürpriz olmasına gerek yok. Zaten biliyorsunuz her şeyi. Ah, şimdi bunları vermeye gidelim. Bayağı yoruldum. Son siparişimizi bıraktık. Artık, e, paydosa gidelim. Arabamız orada duruyor. Kapılarını örtelim. Şeytan çağıralım. Gel. Evet. Şimdi bugün ne kadar yaptık? Onu bir görelim şurada. Orada görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın. yüz yetmiş bir mil yapmışız. kırk dokuz nokta dokuz M P G. on iki saat kırk iki dakikadır araç kullanıyorum. Bu araç hareket halinde. Tabi bu on iki saatin hepsi çalışıyor olduğum değil. Hani siparişten döndüğüm olanlar da var. Şimdi ne kadar kazandık? üç yüz on altı dolar yaptık. yüz yetmiş bir mil, elli M P G, on iki saat kırk üç dakika boyunca çalışmışız. Yani, e, on beş dolar falan yakmışız arkadaşlar. on, on yedi dolar falan şeyimiz gitmiş. üç yüz on altı dolar yapmışız. Zaten üç yüz dolar kar. Yani üç yüz dolar tabii tam olarak kar değil. İçerisinde, e, yani doksan, doksan üç doları şeye gidiyor. Benim masraflara gidiyor. doksan üç, yüz dolar çık. Yani iki yüz dolar senin şu an karımız var. Şimdi, e, arkadaşlar güzel bir gündü bugün. Saat dokuz kırk dört on. Ben duş almaya gideceğim. Duş alacağım. Sonra yatacağım. Yarın sabah altı buçukta bloğum var Amazon'dan. Çalışmaya devam ediyoruz. Bugün tır, tırcı olmamıza yirmi sekiz gün kaldı. Umarım zevk almışsınızdır. Beğenmeyi, abone olmayı falan unutmayın. Saygı, hürmet baş tacı. Yarın görüşürüz. Bay bay.
Yükünü bırak, yamacıma çömel. Üstün başın yara bere, gülüşün özel. Biz bizi iyi biliriz, aynı yolda eskimişiz, suretimiz benzer. Kiminin babası padişah, sorunu çözer. Kiminin babası fotoğraftan gülümser. Kimi gider uzaya, öbürü bir odada müebbet komada. Her sabah yeni bir filme başladım. Farklı sonlar istesem de hep aynı finalle bitti. Sonra birden dank etti dünyayı anladım. Aldım onu karşıma, anlatmaya başladım.